Zaman sevmiyor hırt hayvan gibi. Elim gitmiyor, sikim bitmiyor, öyle ritmi yok. Bana bitmiyor, sandım gitmiyor. Baba gitmiyor, bitmiyor.
Merhaba chat. Merhaba.
Abi bunlar abarttı sanki.
Burada çok yorum yapmayın. Birkaç seneye Danla Bilic olur. O yüzden <laughs> çok yorum yapılmaması gerekiyor.
Ya da Danla Piliç olur.
Güleceğim lan az daha. Gülecek gibiyim ben ama. <laughs> Gülüyorum bak. Yanlış olmasın.
Merhaba chat, hoş geldiniz. Bugün Valorant oynayacağız. Beni taşıyacak bir erkek yok mu?
Lan! Kalk!
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Elektrikli araba top işidir. Peki elektrikli olmayan arabayı elektrikli zanneden o zaman ipnenin önde gidenidir bro. Sen hani mesela biz ipneysek, biz gaysek sen cayır cayır sen önde gidenisin. Mesela sen bu götümüz başımız ayrı oynuyor diyen çocuğun sol omzundasın. O megafonu sen tutuyorsun orada, o bağırıyor götümüz başımız ayrı oynuyor.
Yeni tıraşlanmış fark ettiyseniz.
Evet, yeni tıraşlanmış. Çok teşekkür.
Ama Berat'ın özgüveni çok güzel bu arada.
Evet, yeni tıraşlanmış. Biz neden bunu görüyoruz? Sizin döşünüzü görmek zorunda mıyız?
Peki sizin ayva göbeğinizi görmek zorunda mıyım?
Oha! Oha! Oha!
Oh be! Ya, Allah razı olsun ya.
Üstüme gelmeyin artık sevgilim yok diye. Onu da kapattınız zaten. O kapıyı da kapattınız. Ölene 34 yaşındayız. Ölene kadar bekar kalacağız sizin yüzünüzden. Amına koyayım. Kapı çalacak da mı bulacağız kızı? Diyen de bakamıyoruz artık sizin yüzünüzden. Bitti aşk hayatım ya.
Abi futbolcu olsan gol sevincin nasıl olurdu?
Adam geldi buraya. Oğlum geri geri gidiyor. Manyak amına. Her kuşun eti yenmez.
Her yaştan kişi onu izliyor, konu bitmiyor.
Hile, hile kesin hile.
Yani dert güzel şeyler yarrak gibidir. En büyüğü kendinde sanırsın.
Ne diyorsun amına koyayım? Yani gelir maddi durumum gayet iyi.
Oha ben stylist olduğunu bilmiyordum.
yani Doyurabilecek seviyede.
Bence taşak geçiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Berat Bey siz kendinizi niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Sakinleş bir.
Bunu bu mu diyor?
Sakinleş.
Editör patlattı, editör patlattı.
Yayıncım delirdi.
Bir saniye dur.
Kanka yanık kremi al. Ben mi? Valla yanık kremini sen al. Dübürüne iyice duhleyle ki Apo gelip kitlerken senin işin kolaylaşsın. Yani benim çok yanacak bir durumum yok çünkü şu an. Krem lazımsa birine götünü teröriste siktirmeye meraklı. Senin kremi alıp kullanman çok daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Yine mi sen? Senin gecen gündüzün burada geçiyor. Yeter. Yeter ya.
Beni ne kadar çok görüyorsan sen de o kadar çok geliyorsun buraya. Salak karı.
Mantıklı.
Ya.
Tamam yürü gidelim.
Ama Buse gel, tam Buse gel.
Gel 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 takip edin beni, takip edin beni. Ya canavar buradaysa? Bura nere?
Gel gel.
Çok bağırıyorsun ya.
Pardon pardon.
Çık abi bak beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, bir tane bırakıyorum bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam bıraktı sana bir tane.
Ortama bak.
Banlıyorum, hazır mısın?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? 31 çekmem lazım.
I think there is one close. Kanka short'tan piki koyduğu an var ya bak böyle.
Mesela yani.
Bir şey yapamaz ki.
Oğlum öleceğim lan!
Aha sana geliyor.
Ananı
Ha?
Abim günlük 31 yazmış.
70 Bin lira yetmez mi diyorsunuz?
Hayatta yetmez 70 bin lira.
70 bin lira ne? Ben her gün Big Mac menü en az. Daha sonrasında bir pizza. Daha sonrasında bir tane daha hamburger. Akşama biraz daha pizza dayıyorum. O benim yemeğimin parası da yetmez de 70 ya. <laughs> O sonra bir gece Big Mac menü gömü veriyorum. Yetmez.
Hayır o değil. Çağrı şey oldu ya. Jinoplasti mi ne deniyordu lan ona? Jinekomasti oldu da ben Antalya'dan geldim ya işte Çağrı'da kalıyoruz. Biz Perver şiir yazıyordu. Oğlum neyi söyledim biliyor ya herkes. Perver şiir falan. Ben böyle şiir yazıyorum. Perver bir şiir yazmış. 3 saat sürdü bu arada yazması. O kadar çok kahkahalarla yere yatmıştım ki çatı.
Allah kahretsin. Kanka silahı attım amına. Lan oğlum siz nasıl atılıyor bomba? Bu bomba nasıl atılıyor? Allah kahretsin ya, bu bomba nasıl atılıyor bu bomba ya? Bu bomba nasıl atılıyor? Kaybettik ya.
Oğlum şu gözüme fena ayar oldum. Şuradan bir tane vursana dönsün şöyle amına koyayım.
Çok gitti.
Bir de şuradan vur. Karıştı amına attan gitti.
Zayıflamışsın karakter olarak mı?
Basmaya korkuyor ya.
AB'ye bas.
Tamam gitti ebesinin amına. O ne ya? Mako vur çabuk. Mako vur. Vur.
Kaç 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 kaç.
Son son. Hadi oğlum.
Yorgan gibi değildi yani o da yine de.
Aynen.
Aynen aynen. Ne bu? Düşük bütçeli Eraycan Özkenar mı ne bu?
Galiba biraz.
Benzemişsin ama yine.
Yani.
Gözlüklerini çıkarttığın anda günün birinde 20'ne geldiğinde 10K 15K izleneceksin.
Yapayım mı? Çıkartayım mı?
Çıkart bakayım be. Sen bir şey söyleyeyim mi? Eray'ın çocukluğuna benzemiyorsan beni siksinler burada. O kadar benziyorsun ki anlatamam sana.
Dur şöyle bekle, şöyle durayım hatta.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
tane pozu var ya Eray'ın.
Günün birinde Garry's moda gireceksin. Bir tane role play'de bir tane adam önüne çıkacak. Ebonivon adında. Onu kardeşin olarak sahiplen. Senin yanından hiç ayrılmayacak.
Niye üzgün amına koyayım harbiden ya?
Bana aşkı haram edip hala gülüyorsan.
Mutlu ısıtıcı. Oğlum bu mutlu evet. Şey bu, dalayarak ısıtıcı.
Yakınmışız o. Helal oğlum.
Wonder'da low biri. Bir tane daha short geliyor, short geliyor.
Short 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 catwalk. One more. One more, one more.
No short.
O ne oldu lan? Ya kanka hadi ya.
Helal helal helal, AK var. CT'de AK var.
Nerede AK? Allah kahretmesin.
Harbi Silver 38 elonuzda bis gibi biliyormuş gibi böyle konuşuyorsunuz ya. Millete neden söylüyorum? Sana mı soracağım ya?
Hayata küsmüş. Ben daha tatlı yorumlamıştım ama ne yiyor yerde?
Oh DD, oh what it is, oh DD, what it is.
Bokunu mu yedi o az önce? Bir de bakarak yiyor bana. <laughs> Bana bakarak yiyor bir de. Tamam reis, kolay gelsin. Özür dilerim.
Abla kendine geldi. Bu kadar basit. Ablayı... Ay!
Kanka şu map'i gezelim, map'i gezelim.
Kanka orada canavar var bu tarafta.
Oğlum geri gel.
Kanka.
Bu ne?
Bu bir savaş ilanıdır.
Senin ben o aç karnını sikeyim. Bak aklı var mı amına koyayım. Millet kafayı yemiş baba ya.
Vay vay vay.
Yakışıklı
geliyor, yakışıklı.
Bir de şunu fark ettim abi. Senin gövde boyun kısa.
Gövde boyun.
Bacak boyun uzun. Evet.
Yok değil.
Öyle bir şey vardı.
Değil. Yani şuradan üstü sikimin üstü öyle düşün. Şura göbeği.
Bir düşman kaldı.
Yapsana onu bir daha götün yiyorsa. Yap. Gölgeler durmaz. Mesela ya. Mesela ya.
Onun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar.
Allah. Sesi gelmedi değil mi lan?
Hayat mottonuz her zaman şu olsun. Uçurumun kenarında bile olsanız hayata ipnelik olsun diye gülümseyeceksiniz ya. Hayatı başka türlü alt edemiyorsun çünkü. Çok büyük orospu çocuğu kendisi. Ben artık başıma ne gelirse gelsin gülmeye başladım. O yüzden çok sikime takmıyorum. Ciddiyim bak, kafanızın bir noktasında bu olsun. Yani başınıza ne gelirse gelsin öyle yapacaksın. Yine yıkamadım beni amına kodumun hayatı deyip güleceksin. Başka türlü olmuyor.
Amına kodumun hayatı.
Anne bitti.